Merhaba arkadaşlar. Bugün Life Park'taki gösterimiz için, Dreamcatcher konserindeki gösterimiz için pratik alacağız. Isınıyorlar şu anda. Chosen ısınıyor. İlk pratiğimiz değil. Daha önce başladık ama o kısımları çok çekemedim. Belki eklerim birkaç pratik videosu ama koreografimizi bitirdik, hazırladık. Bugün aynasız pratiklere geçeceğiz. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Çok heyecanlıyız ya. Kıyafetlerimizi falan hala halletmedik. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Bakalım bir haftamız kaldı. Haftaya sahnedeyiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün çarşamba, konsere kaç gün var? 4 gün. Perşembe, cuma. Neyse. <laughs> Life Park'a geldik pratik için. Yine sahnede pratik alacağız. Kıyafetlerimizle. Kıyafetimin bir kısmını giydim. Buradan bile araba geçiyor. Aksesuarlarımı falan takmadım. Burada bekliyorum kızları. Onlar daha gelemediler. Benim evim buraya yakın olduğu için çabuk geldim. O yüzden beklemekteyim. İşte burada sıraya gireceksiniz. Buraya böyle çimen yapıyorlar arkadaşlar. Bunu çok beğendim. Burası çok çukurdu. Evet. Wow. Böyle yeşil çimenler.
Ne şapkası ya? Kendimi Shakira gibi hissediyorum.
Aynen, bir anda çok güzel oldu bak. Shakira, Shakira.
Poz ver iki tane. Lolelo.
Arkadaşlar devasa bir yaratık gördük. <laughs> Sallanıyor orada. Devasa bir şey. Örümcek ağında eşek arısı falan.
Sen de belgesel mi çekiyorsun?
Evet. Doğada bırakılan Lara.
Çok kötü, çok kötü. Yapma.
İnsanlara sorun.
Ay. 7 Eylül Cumartesi. Sahneden önce bir bacak günü. Cime gittik ablamlarla. Şimdi hazırlanacağım. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Sabah yağmur yağıyordu. Bir tık endişelendik. Acaba iptal olur mu? Zorluk çıkarır mı vesaire diye. Ama şu an yağmur durdu. Bir problem yok. Bakalım. Heyecanlıyız. Çözümdekiler Hacı Osman'dan servise binecekler. Ben direkt gideceğim. Zaten evime çok yakın. <laughs> Ben hazırlanmaya gidiyorum. Makyajımı da yaptım. Hazır hissediyorum. Bakalım ne olacak. Yoğurdumu yedim. Güçlü hissediyorum. Changbin rap'i bende olduğu için Miroh'ta biraz gerginim çünkü sözlerimi çok ezberleyemedim. <laughs> Ama ağız oynatabiliyorum. O yüzden problem olacağını zannetmiyorum. Bakalım. Saçlarımızı öreceğiz. Ama ben kendi saçımı öremediğim için Lara'ya ördüreceğim. Life Park'ta. Umarım hazırlanma yerimize Dreamcatcher'ı falan görürüz. Çok iyi olur öyle olursa. Canım ablam, canım abim beni bırakıyor. Arabayla kaç dakika? 4, 3, o tarz bir şey. <laughs> Bakalım. Arabaya binince heyecan bastı beni ya. Heyecanlandım. Olayın farkına vardım galiba. Makyajım çok güzel olmuş. Bizim şarkımızın provası. Evet, kulisimiz. Oneira ve Chosen aynı kuliste. Ceren.
Hi girls. <laughs> Evet, Cemre nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım Ceren. Seninle Mic Drop'ta el ele tutuşmak için çok heyecanlıyım. Hazırlandığımız yer biraz daha toplu olsaydı galiba estetik durabilirdi. Sipişa. Aa, highlighter ne kadar güzel.
Far.
Espa. Ha, far mı?
Ben sanırım Navis olarak geçeceğim Espa'ya buradan.
Evet, sen buradan Espa şey. Normal.
Gözlerim tek.
Maşallah. Sahne fiti çek.
Bence gerçekten okey seninki. Böyle çiz biraz şu anki gibi.
Hazırlanmak. Sayın Duru. Şimdi diğer grubumuzu izlemeye gidiyoruz sahne önüne. Ama sahne önünde de büyük ihtimalle arkalarda olacağız. Çünkü girip çıkmamız gerekiyor sürekli ve önde eminim aşırı itişmeler olacak.
I know you got a crush, crush on me. You know I can change your life.
네, 저희 단체 인사 먼저 드리겠습니다.
Önce bir grup olarak tanıtacağım.
Hello, we are Purple Kiss. 그럼 개인 인사도 한 명씩 드려볼까요? 수환이부터.
Sondan itibaren kendimizi de tek tek tanıtalım.
네, 수환이 마이크 관계로 제가 먼저 하겠습니다.
Sondan itibaren.
네, Hey guys, I'm Yuki. Merhaba, biz Purple Kiss. Benim adım Jane. Hi Turkey, this is Koen. Hi, merhaba, biz Purple Kiss. Yeşil. Merhaba. Ben İre. 와우. 사실 저희가 튀르키예에 처음 와보는데 튀르키예가 처음인 만큼 저희가 단체로
Olarak da bir kendimizi tanıtmak istiyoruz.
그럼 한번 다 같이 해볼까요, 멤버들?
O zaman hep birlikte yapalım.
둘, 셋. Merhaba, biz Purple Kiss. 오, 반응 좋은데요? Benim adım Chain.
Tepkiler güzel.
<laughs> Benim adım 고은. <laughs> 아, nice. <laughs> 여러분, 저희 실제로 보니까 어때요?
Bizi böyle yüz yüze görünce nasıl hissettiniz?
마이크가 못 것 같은데. 얘는 제대로 나와요? 아니, 지금 이렇게 보는데 저희 퍼플키스를 이렇게 들고 계신 분들도 계시고 저희 이름 이렇게 적어와 주셨는데 너무너무 감사드립니다.
그럼 테이프 같은 거 있으세요? 혹시 in-ear 테이프?
Şimdi böyle bir baktık da bizim Purple Kiss adımızı da yazmış pankarta kişiler var. Çok teşekkürler.
Sizi görünce ben de çok mutlu oldum önde.
지금 정말 <laughs> 멤버들은 튀르키예 처음 와봤는데 다들 어때요?
Bizim üyelerimiz de Türkiye'ye ilk kez geldi. Nasıl hissediyorsunuz?
<laughs> 저는 아까 누가 카이막 꼭 먹어보라고 하셨던 팻말이 있었어요.
Şimdi az önce bir tane hayranımız kaymak ye diye yazmıştı ya.
근데 저는 여기 라이프파크 도착하기 전에 호텔 근처에 있는 카페에 가서 사실 카이막을 먹어봤어요.
Ben aslında bu Life Park'a gelmeden önce otelimizin yakınında bir kafeye gidip kaymak yedim.
와, 너무 맛있더라고요.
Gerçekten çok lezzetliydi.
근데 약간 이게 무슨 맛이었냐면 진짜 약간
Çok az kaldı çıkmamıza. Hazır mıyız?
Çok çok hazırız. Çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyım ya. Bizden önce bir grup çıkacak Oneira. Purple Kiss şimdi bitti.
Evet, çok tatlıydı kızlar.
Evet. Çok güzeller bu arada.
Aşırı tatlıydı. Çok güzeller. Bebek gibiler.
Umarım sahne arkasında Dreamcatcher'ı görürüz.
Umut fakirin ekmeğidir arkadaşlar. Ne olur.
Arkadaşlar az önce Dreamcatcher üyesini gördük.
Evet. Şurada duruyorlar.
Şu an sahne arkasındayız. Öyle uzaktan bize el salladı. Kim salladı bu? Şion mu?
Görmedim ben, o an yok.
Mor elbiseleri vardı.
Şu pembe saçlı.
Aa, oradalar, oradalar. Heyecan, heyecan, heyecan. Bang bang. Aa, Stray Kids yapacaklar. Aa, Cemre!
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 La bakmıyor ki.
Bir de bakın bakın demişti. Arkadaşlar bir anda Yağmur yağmaya başladı biz performans yaparken.
Yere yapıştık, yere yapıştık. Düştüm, düştüm, düştüm. Kimin birinin yerden topladım.
Benim. Evet arkadaşlar, biz tam sahnedeyken yağmur yağmaya başladı ve biz hani devam ettik ama çok kaotik bir şekilde oldu yani. Bizim yer neresi? Şurada. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Ben sahnedeyken çok iyi hissettim. Yağmur yağdı, okey, daha böyle havalı şeyler olur falan gibi hissettim ama bakalım. Dreamcatcher çıkabilecek mi acaba? Umarım onlara hani bir şey olmaz. Bizde böyle oldu.
Oo, canlı söylüyorlar.
Evet. En sevdiğimiz şarkıya yetişmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Kader koş koş. Yetiştik. Yetiştik.
Merhaba Türkiye. Merhaba Bensu. Merhaba Benji. Merhaba Benşia.
Merhaba Behando.
Merhaba ben Dreamcatcher Kaya.
Merhaba Bentami, nice to meet you.
Wow. Wow.
Is there too? Yeah.
Yeah. 여기 봐봐, girls, we are so gorgeous.
Gorgeous. It's a gorgeous.
Yeah. Oh, yes, baby, yeah. Yeah. Okay. We're next song. And the secret. But Sonia? 아니, yep. So many
우리의 흐름은 언제나 지속될 테니 이게 나잖아. 눈앞에 놀라운 매직. 그래 난 네 꿈을 열고 온 거야. 망설일 시간이 없는 걸. Come to me baby. Wake up, wake up. 내 손을 잡아봐. 모두 잠든 이 순간, 이 순간. Wake up tonight. Are you guys ready? 날카로운 말로 날 더 자극해.
Can you guys guess what it is? Okay, let's go.
이제야 너를 느껴 끝이 없는
Sonu bir oday. 더 깊이 빠져들어 봐봐.
Gerçek fanlarını eliyorlar.
놓지마.
Bence de. Haydi o day, o day.